Buraya neden geldiğini tahmin edebiliyorum. Ama baştan anlaşalım. Sana o istediğin ifadeyi vermeyeceğim. Ha tabii ben ortadan kaybolunca haberler çıkmaya başlamıştır. Başlıkları görebiliyorum bile. Bağımsız gazeteci Linda Gasoin öldürüldü. Hem de Türk askerleri tarafından. Bütün dünya basını peşinize düşmüştür. Dışişleriniz hiç bu kadar mesai yapmamıştır herhalde. Ama bundan siz iyi bir şey öğrenmiş oldunuz bence. Ben sıradan biri değilim. Yavuz beni orada öldürecekti ama öldürmedi. Siz de üzerinizdeki baskıyı kaldırmak için beni çıkarmak zorundasınız. Şahane değil mi? Ne zaman çıkıyoruz?
Hiçbir zaman.
Anlaşma yok yani.
Anlaşmaya geldiğimi kim söyledi? Ben sadece hayatta ve iyi olduğumu söyleyen, hatta şöyle biraz kafa dinlemek için küçük bir tatile çıktığını söyleyen bir ifade alıp gideceğim. Sadece görüntüyü alıp gideceğim.
Peki o nasıl olacak? Daha doğrusu şöyle sorayım. Beni buna nasıl ikna edeceksin?
Hmm.
Bu ne? Bana para mı teklif ediyorsun?
Para değil, hayatın.
Hayatım. Oo. Bunlar.
Bunlar senin asla ortaya çıkmasını istemediğin fotoğraflar. Başlayalım mı?
Bunlar fotomontaj. Bunlarla hiçbir şey ispat edemezsin.
Hmm. O zaman ben bu fotoğrafların hikayesini anlatayım. Bu fotoğraflardaki adam radikal bir terör örgütünün lideri. Sen güya haber almak için adama sokulmuşsun. Ama tabii aslında niyetin içerideki çürümüşlüğü göstermek falan değil. Yine bir takım güçlerle beraber çalışıyorsun. Ama gel gör ki adama aşık olmuşsun. Ama senin adın Linda Gasoin. Tabii ki yolundan dönmemişsin. Ve alacağını aldıktan sonra da adamı satmışsın.
Tamam sus artık.
Yok yok susmayın, biraz daha anlatayım. Senin ihanetin üzerine yabancı İHA'lar herifi vurmuş. Bütün kampı enkaza çevirmişler. Oradan kaç ceset çıkmış biliyor musun?
Tamam sus dedim.
Şimdi ben bu belgeleri sızdırsam ne olur? O örgüt seni bir kalemde harcar değil mi?
Yerin dibine de girsen aldığın her nefeste bir namlunun soğuğunu kafanın arkasında hissedersin. Ha diyelim dostların seni korudu. Yine de bütün dünya senin bağımsız bir gazeteci olmadığını ve teröristlerin kucağından inmediğini öğrenmiş olur. Şimdi başlayalım mı?
Tamam, ne istiyorsan söyleyeceğim.
Ne yaptınız?
Vallahi eylem halletti komutanım. Geldi tatlı tatlı konuştu. Sonra da görüntüleri medyaya servis etti.
Dost hakkında bir bilgi verdi mi?
Yok komutanım, o konuda direniyor.
Yavuz, Derya nasıl?
Kötü usta. Gittim. Tekerlekli sandalyedeydi, kan beynime sıçradı. Derya senin yüzünden yürüyemeyebilir.
Benim yüzümden değil Yavuz. Senin yüzünden. Seni uyarmıştım. Beni dinlemedin.
Benim sabrım kalmadı, yeter!
Vur şunu kurtulalım.
Benimle oyun oynayamazsın. Yaşamak istiyorsan bir şeyler söyleyeceksin, duydun mu beni?
Söylesem ne olur ki? Ne fark edecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Dragan hazırlıklara başladı. Bütün dünya arkasında.
Ne hazırlığı lan? Ne hazırlığı?
Oyun bitti. Kaybedeceksiniz. Binlerce adam hazırlandı. Binlerce silah. Sizi oradan çıkaracaklar. Ben size her şeyi anlatsam ne olur ki? Sonuç değişmeyecek. Bu sefer kaybedeceksiniz. Daha doğrusu kaybettiniz.
Ne demek oluyor bütün bunlar?
Dragan'ın arkasındaki bütün dünya ülkeleri elini taşın altına koydu demek. Dragan'la savaşabilirsin ama bütün dünyayla savaşamazsın.
Daha önce savaştık. Sonucunu herkes gördü. Bütün dünya. Yine savaşırız. Sen kafanı yorma.
Bu sefer öyle olmayacak.
Durumu eyleme geçin. Hemen bir araştırsınlar. Bir hareketlilik var mı teyit etsinler.
Tamam komutanım.
Sen de bana dostu anlatacaksın.
Sıradan bir adam. Pek kimseyle görüşmez, münzevidir.
Sen ne zamandır tanışıyorsun?
Çok eskiden, çocukluğumu bilir.
İsmi cismi yok mu bu adam? Bir organizasyon mu ne bu adam?
Adı Angeletto di Rappaco. seksen yaşlarında. Meşhur Di Rappaco ailesinin reisi. Bin yıllık bir aile.
Adamın bir tane bile resmi yok. Çıkanlar da saçma sapan tipler.
Kimse onunla ilgili haber yapamaz.
Nerede buluruz bu adamı?
Bulamazsın. Bulsan da yaklaşamazsın. Yüzünü göstermeyi sevmez.
O da bizim işimiz. Sen söyle.
Şatoda. Ailesine ait üç yüz yıllık bir şatoda yaşıyor.
Güzel. Türkiye'li bu adam mı uğraşıyor? Kimin adına peki?
Onu ben bilemem. Ben sadece onu tanıyorum.
Gerisi mi var?
Gerisi her zaman vardır.
Merhaba.
Merhaba.
Derya Hanım geleceğinden haberi var. Kendisi davet etti.
Biliyoruz, haberimiz var. Buyurun.
İyi görevler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi misin?
Söylemek için daha erken.
Niye çağırdın beni? Hırsını alamadın mı?
Bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii Derya Hanım.
Yavuz sen delirdin mi? Hı? Kafayı mı yedin? Amacın ne senin?
Ne yapmışım yine?
Başka bir doktora gitmişsin. Doktor arkadaşım söyledi bana da. İlaçlarını almıyormuşsun, tedaviyi reddediyormuşsun. Niye yapıyorsun bunu Yavuz?
Bu muydu konu?
Daha ne olsun?
Sen beni görmek istemiyordun. Sana yardımcı oluyorum işte.
Saçma sapan konuşma.
Derya, ben yaşayacağım kadar yaşadım.
Ne yaşadın ya? Ne yaşadın? Kaç yaşındasın daha? Koskoca bir hayat var önünde.
Evet, koskoca bir hayat olacak ama sen olmayacaksın. Belki sensiz yaşamak istemiyorumdur.
Yavuz sana yalvarıyorum. Lütfen yarın doktora git, ilaçlarına başla. İç organları iflas ediyor dedi, aklım çıktı ya.
Ya sen benden nefret etmiyor muydun? Niye bu kadar umursuyorsun?
Evet ediyorum. Sana kırgınım, kızgınım. Ama benim için hala önemlisin.
Neden?
Çünkü seni hala çok seviyorum Yavuz. Ömrünün sonuna kadar da sevecekmişim gibi geliyor. Ama senin aklın almıyor tabii bunu.
Almıyor, almaz. Bir insanı her şeyle seviyorsundur ya da sevmiyorsundur.
Bana yalan söyledin Yavuz. Bir kez de değil, defalarca.
Oo, yine aynı konular. Ben o konuda diyeceğimi dedim.
Ben demedim. Burada durup senin ölmeni beklemeyeceğim ben, tamam mı? En azından bu kadarını borçlusun bana.
Ben kimseye bir şey borçlu değilim. Bir tek Allah'a borçluyum. Bir de vatanıma, bayrağıma. Evet, seni çok üzdüm. Lanet olsun. Bu hale gelmene de sebep oldum. İçim içimi yiyor Derya. Bırak öleyim. Hiçbir şey olmazsa kimseye de bir şey olmaz. Tamam. Hadi tekrar geçmiş olsun.
Yavuz.
Bana bir söz vermeden çıkıp gitme ne olur.
Ne oluyor? Bu ses nedir? Kim o?
Biziz. Aşağıda manyağın biri olay çıkarmış. Etrafa ateş ediyormuş. Polis ve ambulanslar da onun için gelmiş. Haber vereyim dedim.
Anladım. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Tamam, bir şey yok.
Başlıyoruz.
Hayırdır, ne oldu? Ne diyor bu ya?
Açsana camı, bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Buyur hemşerim, ne diyorsun?
Emel! Emel!
Bir şey mi isteyeceksin? Ben getireyim.
Su isteyecektim de.
Hı? Yukarıdadır, duymuyordur.
Yavuz!
Sürpriz.
Aptal olduğunu biliyordum da eceline bu kadar susadığını bilmiyordum Dragan.
Yani evinize gelmiş misafire böyle davranmak ayıp olmuyor mu biraz Yavuz? Üstelik kafanıza bu kadar silah dayanmışken. Otur. Otur.
Hiç öyle sağına soluna bakınma. Mahallenin her yerine adamlarımı yerleştirdim Yavuz. En ufak bir yanlış hareketinde öldürmeye komşularından başlarım.
Buradan canlı çıkabileceğinizi mi düşünüyorsun?
Vallahi benim buradan canlı çıkmak gibi bir niyetim yok savcı hanım. Ama benimle işbirliği yapmazsanız siz buradan canlı çıkamazsınız.
Derya'yı bırak beni al.
Niye? Yani ikiniz de elimdesiniz işte. Niye bırakayım? Bana makul sebeplerle gel. Mesela bak, Linda'yı bana teslim edin, bu iş bitsin. Al sana makul sebep.
Ne diyor bu?
Savcı hanım, sizin bu sevgiliniz yine işi olmayan şeylere burnunu sokmaya başladı. Tabii sizin bundan haberiniz yok. Böyle yattığınız yerde uyuyun. Gerçi <laughs> yatmayıp ne yapacaksınız? Kör nişancı gibisiniz. Sakın. Bak bugün gerçekten merhametli bir günümde değilim. Sıkıveririm kafana.
Beni ölümle mi tehdit ediyorsun?
Pekala.
Yapma. Yapma. Ya.
Hop. <laughs> Çok cesursun komutan. Gözünü bile kırpmadı, gördünüz mü? Çok cesurmuşsun. Böyle durumlarda en hoşuma giden şey ne biliyor musun? Öldürmek istediğim adamın yanında güzeller güzeli sevgilisinin olması. Sana canını alırım demiştim Yavuz. Ramak kaldı.
Sen hayatımda gördüğüm en aşağılık, en korkak herifsin. Kızı bırak derdim benimle.
Evet, derdim seninle. Ama seninle konuşarak anlaşılmıyor ki Yavuz. İlla beni böyle şeyler yapmaya itekliyorsun.
Senden de adamlarından da korkmuyorum Dragan. Elinden geleni ardına koyma.
Sen bir sus savcı hanım. Anladım, tamam. Sen de çok cesursun. Senin de gözün kara, tamam. Ama Yavuz bunu kaldıramaz. Sevdiği bir kişinin daha gözlerinin önünde beyninin dağılmasını Yavuz kaldıramaz.
Senin o kalbini yerinden sökeceğim. Kendi ellerimle sökeceğim.
Tabii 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 yaparsın. Ama önce teklifimi bir düşün Yavuz.
Şimdi Linda'yı kim elinde tutuyorsa arayacaksın. Ona hiçbir şey belli etmeyeceksin. Benim söyleyeceğim yere Linda'yı getirecekler. Ve orada adamlarıma teslim edecekler. Bunu bir düşün. İyice bir düşün. Aa, düşünmek için on saniyen var. Dokuz, sekiz,
Yavuz, Linda'yla ne yaptığın umurumda bile değil. Senden tek bir şey istiyorum.
dört,
Sakın bu size istediğini verme.
üç, iki, bir.
Tamam! Tamam yapacağım. Dur!
En ufak bir salaklık yaparsan savcı ölür. Sokağının herhangi bir yerinde bir polis görürsem savcı yine ölür. Unutma Yavuz. Mahallenin, sokağının, evinin her köşesinde adamlarım var.
Nereye bıraksınlar Linda'yı?
Maltepe'deki eski kağıt fabrikasına. Adamlarım orada bekliyor olacaklar. Onlara teslim etsinler.
Usta fazla vaktim yok. Linda hala elimizde değil mi?
Evet, elimizde.
Elimizde fırsat var. Gelince anlatacağım ne olduğunu. Ama Linda'yı Maltepe'deki eski kağıt fabrikasına teslim etmemiz lazım.
Linda'yı henüz konuşturamadık. Bir şey almadık ki.
Linda'dan alacaklarımızdan daha önemli usta. Güven bana, anlatacağım.
Nasıl yani?
Soru sorma usta. Gelince anlatacağım. Elimizi güçlendirecek bir fırsat. Sadece dediğimi yapın. Biraz gecikeceğim ben.
Güzel. Sen bu kızı gerçekten seviyorsun, anladım. Hakikaten bu sefer gerçekten sevdiğini anladım.
Muhteşem görünüyorsunuz. Tam bir fotoğraf karesi gibi.
Her şeyin hesabını vereceksin Allah'ın belası.
Sizin için nasıl bir ölüm hayal ediyorum biliyor musunuz? Cehennem ateşinde alev alev yanarak.
Ne diyorsun lan sen?
Gaz tamam.
Lan senin derdin benimle. Derya'yı bırak. Derya'dan ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Tamamen zevk. Kişisel diyelim. Senin bana yaşattıklarının karşılığını vermek istiyorum. İkimiz de birbirimizin hayatından sevdiklerimizi çaldık, öyle değil mi? Aslında ne kadar çok ortak yönümüz var, değil mi Yavuz?
Ben ölürüm. Biz ölürüz. Ama sen asla istediklerini yapamazsın.
Yaptım bile. Karşında artık Dragan yok. Dragan öldü. Senin karşında Elmudar var. Devlet Başkanı Elmudar. Uğraştırdın beni ama sonuna geldik. Gördüğün gibi bu dünyada kötüler kazanıyor. Bunu değiştiremezsin.
Dünyayı bilmem ama bu ülkede hiçbir zaman kötüler kazanamayacak.
Dışarısı hazır mı?
Hazır.
Aracı getirin. Buradan çıkıyoruz. Elveda Yavuz. Elveda savcım.
Yavuz, bir şey yapmamız lazım.
Sakin ol Dragan, hiçbir yere kaçamaz.
Nasıl yani?
Kahretsin.
Arkadaşlar seni alacak Dragan. Biraz gecikeceğim ben. Gelince anlatacağım. Elimizi güçlendirecek bir fırsat. Sadece dediğimi yapın. Biraz gecikeceğim ben.